Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi önceki videomda Delta S A serisi bir P L C'den D V P pardon D V P serisi S A modelli bir P L C'den size bahsetmiştim. Ee, şimdi arkadaşlar size Delta P L C'ler için kullanacağımız software'leri nereden ta- temin edeceğiz onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Arama butonuna Delta W W yazıyoruz. Daha sonra bakın Delta Download Center. Bizim için en önemli nokta Delta bu software'leri bizim için ücretsiz olarak paylaşıyor arkadaşlar. Yani başka markalardaki gibi, e, ürün kodu almamıza gerek yok. Delta bu ürünleri bizim için ücretsiz olarak paylaşmaktadır. Giriyoruz arkadaşlar. İnternet biraz yavaş zannedersem. Evet, şu anda girdik. Ee, şimdi arkadaşlar açıyoruz. Bakın. Burada Delta'nın kendi sitesi geliyor arkadaşlar. Burada Delta'nın Download Center'ını açıyoruz. Daha sonra burada en üstteki kısma, e, Product Categories'e arkadaşlar ne diyoruz? Endüstriyel otomasyon. Endüstriyel otomasyon butonunu tıklıyoruz. Endüstriyel otomasyon butonunu tıkladıktan sonra altına ise ne yapacağız arkadaşlar? Biz P L C yazmak istiyoruz. P L C kontrol kısmına gelip P L C'mizi seçiyoruz. Daha sonra bizim, e, kullanacağımız P L C modeline göre buradan modellerimizi seçeceğiz. Benim elimdeki D V P S A iki serisiydi. Seçiyorum arkadaşlar. Submit'e basıyorum. Daha sonra bu submit bakın, e, D V P serilerinin bize dokümanlarını da veriyor. Ben bunu istemiyorum. Filtreye geliyorum. Yalnızca software istediğim için software'e basıyorum. Şimdi arkadaşlar D V P serisi P L C'leri programlamak için biz I S P Soft kullanıyoruz. Bakın burada I S P Soft versiyon üç nokta on dokuz varmış. Bunu buradan file'a basıp bu şekilde buraya sol tıklayıp indirebilirsiniz. Ve bu P L C'leri online olmak için, bağlantı yapmak için COM Manager indirmemiz gerekiyor. COM Manager ise versiyon bir nokta on beşmiş. Bunu indiriyoruz. Daha sonra bunları indirdikten sonra bilgisayarımıza bunları kuruyoruz arkadaşlar. Eğer V P L Soft kullanmak isterseniz ise V P L Soft indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu V P L Soft, e, Delta'nın eski programıdır. Eski software'dır. Buradan V P L Soft'u file'a basıp indirebiliyorsunuz. V P L Soft kullanırsanız COM Manager indirmenize gerek yok. Çünkü V P L Soft'un kendi içerisinde haberleşme, e, konfigürasyonu var. Yalnız I S P Soft'ta yok. I S P Soft kullanmak isterseniz, e, o zaman COM Manager'ı da indiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki, e, ileriki bölümler için biz P L C programlamak istemiyoruz da H M I programlamak istiyoruz. O zaman H M I programlamak için arkadaşlar buraya geliyoruz. Ee, buradan bak bir dakika bakıyorum hemen. H M I programlarımız endüstriyel otomasyona giriyoruz.
Evet. Daha sonra buraya geliyoruz. Ha, buradan Touch Panel var arkadaşlar. Touch Panel H M I bizim için Human Machine Interface. Buna tıklıyoruz. Ee, bundan da buradan hangi seriyi kullanıyorsak, mesela D O P A serisi olsun, basıyorsunuz. Submit'e basıyorsunuz. Daha sonra bakın burada bizim için ha software'e tekrar basmamız gerekiyor. Bakın ne oluyor? Bu D O P A serisinin bize şeylerini, software'lerini veriyor arkadaşlar. Bu H M I ileriki konu. Ben şimdilik size göstermek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bu programları ücretsiz bir şekilde Delta'nın kendi sitesinden indirip, e, bilgisayarımıza kuruyoruz. Bilgisayarımıza kurduğumuz zaman arkadaşlar bakın burada I S P Soft, V P L Soft, Com Manager hepsini bu şekilde, e, getiriyoruz buraya arkadaşlar. Bu şekilde daha sonra kullanacağız. İleriki derslerimizde bu programların hepsini kullanacağız.